Karnı ağrıyor. Kaka tutuyor, bir de diş tutuyor.
Evet, hastamız nerede?
Bu arada.
Neyi var bunun?
Kakası tu kakasını tutuyor, dişini tutuyor.
Evet.
Ve altını etmek istiyor.
Hmm. Önce şöyle bir ateşi var mı? Önce bir bakalım.
Yok, poposundan iğne vuracağım.
Evet. Biraz poposundan iğne. Hmm. Önce bir ateşini ölçelim. Şunu indirelim. Biraz ateşi var gibi. Hmm. Çok az bir şey ateşi var. O yüzden buna bir iğne yapalım.
Poposundan mı?
Tamam, dönder. Şu bacağından yapalım.
Hayır, poposundan, poposundan aç bak. Poposundan.
Tamam.
Yapışkan yapıştıralım mı poposuna?
Tamam, acımadı. Merak etme, geçti. Şimdi de iğnesini de yaptık. Ona bir tahlil yapalım. Kan alalım ondan. Tamam mı? Al, kan sen al. Şunun içine boşaltalım. Şuradan bakalım. Kan.
Bir bak. Bakayım, doldurdum.
Tamam. Evet, kan sonuçları geldi bakalım.
Can.
Hmm. Tahlilleri temiz. Kanında mikrop yok. Neden kakasını tutuyor olabilir acaba? Belki de kendisi tutuyordur.
Kendisi tutuyor zaten.
Hmm,
Bebek olmak istiyor.
anladım. Onunla konuşalım öyleyse, olur mu?
Kamış.
O artık büyüdü. Kakası çişi geldiği zaman tuvalete gitti, tuvaleti geldiğini söylemesi gerekiyor, değil mi?
Hı hı.
Oyun oynuyorsa oyunu bırakıp hemen çişini tuvaletini yapıp tekrar oyun oynayabilir.
Ben, benle konuşma, onunla konuş.
Tamam. Tamam mı? Oyun oynarken hemen çişin geldiği zaman hemen çişini yapıyorsun, sonra oyununa devam ediyorsun. Geceleri de çişin geldiği zaman uyanırsan hemen ailenden birini söylüyorsun, tuvalete gidiyorsun. Sonra da tekrar mışıl mışıl uyuyorsun. İşte bu kadar.
Hadi bu iyileşti.
Tamam.
Şimdi bu.
Aa, deniz kızı hasta mı oldu?
Evet, kuyruğu yaralandı. Taşa çarpmış kuyruğunu, kuyruğu yaralandı.
O zaman kuyruğunu o zaman ee, bir bakalım şöyle.
Bak işte burada.
Hmm, hangisiyle yapalım?
Şunu yapalım baba.
Şununla bir bakalım kuyruğuna. Şundan sıkalım sürelim, olur mu?
Şurada baba, şurada, şurada.
Tamam. Şöyle komple kuyruğunu sürelim.
Şurası aşağılar aşağılar, şuralar da baba.
Tamam.
Şura yana yana.
Ben sıktım ben sıktım. Sen de şey yapsana. Hmm, krem sürsene.
Olur. Sprey. Sprey yapsın. Evet. Krem sürdüm.
Tamam. Şöyle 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 şöyle.
Öpüş, tamam. Elimi yıkayıp pış. Ve de en sonunda şöyle bir e, su tutsun şöyle. Su tutayım baba.
Tamam.
Şuradan su gelsin. Labo. Burası labo olsun. Oldu. Gidebilir artık, kuyruğu iyileşti bunun.
Tamam. Hadi geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Deniz kızı.
Şimdi kiraz bebeğe geldi.
Sıradaki hasta. Sıradaki hasta kiraz bebek. Neyi varmış bunun yahu?
Ee, bacağı kanıyor efendim.
Bacağı mı?
Evet.
Aa, hemen ilaç. Yaraya ilaç koyalım, sürelim. Hemencecik geçsin, sonra da bezle saralım.
Alır.
Şimdi temiz bir bezle saralım.
Bu olsun baba.
Tamam, şunu saralım.
Temiz bu.
Şöyle iki bacağını birden saralım. O zaten bebek ya. Hareket etmemesi gerekiyor fazla.
İster mi etsin?
İstirahat etsin, evet. Dinlenecek, tamam mı?
Hı hı.
Bu kadar bununki.
Kafası böyle baba. Tamam.
Daha koşarken dikkatli ol, tamam mı?
Tamam.
Bebek. Güzel bebek.
Aa, şimdi bu.
Sıradaki hastamız.
<laughs> Bunun da gözü kör olmuş.
Ne?
Gözü kör olmuş.
Gözünü toprak kaçmış demek. Ee, parkta oynarken gözünü toprak kaçmış.
Hayır hayır. Bak böyle E, oyunda toprak alıyor, gözünü atıyor.
Aa, çok tehlikeli. Gözümüz çok hassas biliyor musun? Elimizi bile sürmememiz lazım. Mikrop kapıp gözümüz böyle şişebilir. O yüzden
Kaşınınca böyle kaşıyıp kaşıyabiliriz.
kaşınırsa e, elimizin dışı ile çok hafif bir şekilde böyle sürtebiliriz.
Şöyle mi?
Çok hafif o da. Sürtmesek daha iyi.
Şöyle mi?
Evet.
Ben böyle avulayarak yapıyorum.
Yok, ovalamak yok, tamam mı? Çok böyle eğer kaşınıyorsa ailemize söyleriz, bizi doktora götürsün.
Anladın mı? Şimdi gözü için ne yapabiliriz?
Şimdi buna göz damlası damlatalım. Ona göz damlası verelim. Şu, şu göz damlası olabilir mi?
Olur.
Tamam, bundan göz damlası damlat yavaşça ona. Sırayla iki damla iki damla.
Oldu.
Tamam. Şimdi gözlerini yum. Açma. Biraz dinlen. Hatta şöyle yapalım. Gözüne ışık da gelmesin. Birazcık dinlense sonra yollayalım bunu.
Olur. Artık girecek.
Hı hı.
Şey mi?
Aç. Dadadada.
Gördü.
İşte bu kadar. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Bir daha yanına toprak atmayacağım. Bay bay.
Sıradaki hastamız.
Ee, yüzücü bebek.
Yüzücü bebeğimiz geldi.
Bak yüzünde ne yaptım ben?
Aa, yüzücü bebeğin güzel kıyafeti gelmiş.
Şu kıyafeti var ya, üşümesin diye böyle yaptım.
Bunu çıkartalım mı? Bakalım mı içindeki kıyafetine? Denizci yüzücü bebeğimize.
<laughs> Şu.
Bundan varmış. Mayosu böyle.
Bak.
Deniz atı o.
Deniz atı var.
Hı hı. Esma bunu kıyafet yapmış yüzücü bebeğe.
Getir bakalım. Bu çok makyaj sürüyor yüzüne ve dudaklarına. Hepsi sivilce çıktı.
Ee, aslında sen daha çok bebeksin.
Bunun için ne yapabilirim?
O yüzden makyaja hiç gerek yok. O kadar güzel vücudun var ki bak. Pamuk gibi. O yüzden sana yüz temizleyici krem verelim. Ya da yüzünü temizce yıkayalım bunun. Al bakalım.
Olur. Şu şu.
Makyajlarını çıkartalım. Heh, şununla makyajlarını çıkartalım.
Önce bir maske yapalım mı ana?
Olur.
Maske.
Aa, şu da şunun gözlüğü değil mi? Gözlüğüne takalım. Gözlüğüne su kaçmasın. Yaparken. Tamam mı?
Hı hı.
Hı.
Ben de önce bir şey yapalım. Tıraş yapalım. <laughs> Ay tıraş yapalım demişim. Bir şöyle bembeyaz yapalım her tarafını. Şimdi su dökelim. Oldu.
Harika. Merhaba çocuklar. Biz bizim hepimiz iyileştik. Şimdi kanala abone olmayı unutmayın. Diğer arkadaşlarımızın muayenesini de izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.